Çıktık çıktık gidiyoruz.
Evet.
Rabbim Cenab-ı Allah yüzümüzü güldürsün.
Amin amin. Hadi bakalım. Herkese rast gelsin. Herkesin gönlüne göre versin. Yüce Yaradan.
Kazadan saatler önce çekmişlerdi bu görüntüyü. Balıkçı teknesi battı, 3 kişi hayatını kaybetti. Çanakkale Gelibolu'da balık avına çıkan 4 arkadaşın bulunduğu tekne denize açıldıktan sonra alabora oldu. Teknede bulunan Orhan Yavaş, Ayhan Yavaş, Salih Kocaman ve Mustafa Yıldız denize düştü. Balıkçılardan Orhan Yavaş kendi imkanlarıyla yüzerek kıyıya çıkmayı başardı. Durumu 112 acil çağrı merkezine bildirdi. İhbar üzerine bölgeye sahil güvenlik, jandarma ve sağlık ekipleri sevk edildi. Kayıp balıkçıları arama çalışması başlatıldı. Ancak dakikalar sonra acı haber geldi. 3 kişinin cansız bedenlerine ulaşıldı. Dört arkadaşın kazadan saatler önce tekneden paylaştıkları bu video ortaya çıktı.
Abi hayırlısı da çıktık çıktık gidiyoruz.
Evet.
Rabbim Cenab-ı Allah yüzümüzü güldürsün.
Amin amin. Hadi bakalım. Herkese rast gelsin. Herkesin gönlüne göre versin. Yüce Yaradan.